Çok iyi. Aha. Gördüm. yirmi. Kesin gene buraya saklanmıştır bu, değil mi? Şuraya da bakacağım. Orada da yok. Aha, buldum. O ellerini sakın ağzına sürme, olur mu? yirmi. Tamam, ayaklarım. <laughs> Ayaklarım gözüküyor.
Nasıl çıkacağım ben?
Şuradan çıksan daha iyi olur.
E tekerlekli mi var?
Ve buldum. <laughs> Niye arkama saklandın? Yine bulurum, yine bulurum. Bulmakta ustayım. Bunlar da yok. Bunlar da yok. Bunda yok. Burada yok. Nereye saklandın çocuğum? Ha, burada da yok. Burada da yok. Hmm. Burada da yok. Burada da yok. Yok. Ya ben seni gözümün önündeymişsin meğer. <laughs> Hadi bakalım. Neredesin? <laughs> Hemen buldum yalnız. Çok iyiymiş. Ne yapalım? Devam mı? Tamam mı? Devam ki. Hadi bakalım. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. O zaman burada bir yer. Acaba şuraya mı girdi?
Nasıl saklanmışsın öyle? Kız sen nasıl sığıyorsun oralara?
Allah! Sığıyorum işte bir şekilde.
Hmm, buldum seni.
Ay iki so ay rahat edemedim.
Vallahi mı?
Çok dardı. Her neyse.
Hadi bakalım. Nereyi buldun?
Söylemem. Hadi kapa sen.
E, bir ipucu ver be.
Hayır, şuralara falan filan bak.
Şuralara falan filan.
İncele.
Tamam.
Hadi.
Hadi. Acaba neredesin? Burada yok. Buralarda yok. Bakayım şurada var mı? Belki tekrar oraya saklanmıştır diyeceğim ama yok. İçine bakalım. Orada da yok. Atlı karıncada da yok. Da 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 da. Hasta olacaksın, oralara niye yatıyorsun? Ama senin buldum.
Saklanıyor.
Buldum. Gelin bakalım. Şimdi ben saklanacağım. Bir yer bulacağım. Buldum. Seni buldum. Oraya nasıl girdin kız? Güzel yermiş. Ben sığabilir miyim oraya acaba?
Altı delikti.
Hadi bir sonraki tur.